Dostlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Midlane'de Diana oynayacağız abi. Karşımızda Sylas var. Alır gibi ya. Rune olarak elektrik verildim. Elektrik ani darbe. Gözler koleksiyonu ve aç gözler. Yan tarafta yaklaşan fırtınayla mutlak sömürü aldım.
Beni dışlamayın.
Hemen Q atacak. Aa, E başlamış mı? Bu adam biraz aceleci bir arkadaşımız. Biz şu an abi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Farm yapıyoruz. Ee, güzel farm yapan oyunu kazanır. Hata yapmamamız lazım.
Güneş batmalı.
Aa, onu yapamadım ben. Bu arkadaşın sıkıntısı ne? Bilen var mı?
Bunu yapmam lazım.
Yani tamam. Fazla bir agresif oynamak istemiyorum ama o sıçra ne diyor? O sıçra garanti kill. Adam item almamış lan. Oğlum bunlar trollüyorlar mı?
Güneşin ışığına aldan.
Adam niye item almamış? <laughs> Ya Rabbim.
Gerçekleri göremiyorum.
Ha, almış lan. Bende mi gözükmedi acaba ki lan o?
Söylediklerimin hepsi gerçek.
O bug mıydı dostlar? Ben onu niye görmedim? Aga be, üç olsam onu keserdim ben orada ya. Allah Allah. Bu adam item gözükmüyordu ya. Ben, ben mi şaşırdım, şaşı kaldım, bilemiyordum.
Geceye
Farm kaybettik abi. Bu yani yanlış bir şeydi. Bunu yapmamanız gerekiyor. Böyle şeyler yapmayın dostlar siz. Olabildiğince. <laughs> Ormancı kışkırtmaya dönecek videomuza.
zamanı gelecek.
Bu adamın çarpı var. Çarpma güveniyor bu adam. Direkt gitti insan. Lan bir insan bu adamı tırsar. <laughs> Lan niye sövüyorsun?
Artık
Allah Allah. Ya senin manan yok. Senin manası niye geziyorsun burada? Farmımı saldık anasını. Şuna bak, dakika dörtte farm'a bak. Rezillik diz boyu.
gözlerinde perde.
<laughs> Bu adam bu oyunda kesin A F K kalacak abi. Yaz bir yere bunu. Aslında Diana abi ölümcül temporunu değer mi ki lan? Denemedim ama denemek lazım.
Başka seçeneğim kalmadı.
Diana'nın yeteneklerini bastırırım dostlar, yoksa gerek yok ya. Direkt oynanış oynayalım direkt ben. Sen şöyle zıpladığımızda o yeteneğin zıplama olduğunu anlıyorsunuzdur herhalde. E yeteneğinin. Q yeteneğinin şöyle bir A'yı attığını görüyorsunuzdur. Benden niye yardım istiyor bu A'yı?
Sesimi
Güzel. İlk plate'imizi aldık. Aa, Salis tam aldı geldi bakalım. Salis keser miyiz ki? Deneme mi lazım bir? Öldün sen bu arada.
güneş sizi kör etmiş.
Aa! Aa! İki saniye kaldıydı. Neyse. Lane ona pushluyor. Kötü haber. Büyücü minyon öldü mü arkadaki? Oha. Yok lan. Lane bana pushluyor. Lane birden böyle bir U dönüşüyle biz de pushluyoruz dön. Ne alalım lan bir tane de. altı dört altı ama beş kaldı. Tamam, bize pushluyormuş. Diana'mızın Q'su hilal saldırısı, bir hilal atıyor abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Alanını ayarlayabiliyorsunuz uzun kısa.
Bana inanmıyorlar.
Evet. Şimdi attığınızda rakipleri işaretliyor bu şekilde. İşaretleyen rakibi E kullandığınızda bekleme süresi sıfırlanıyor E'nin. Ee, o yüzden attığınızda hemen gitmeyin üstüne. Bekleyin.
Artık beni dışlamayın.
Biraz sonra gidin abi. Aa. Hemen gitmeyinden kastım şöyle abi. E, Q attınız. Adam da simge çıktı. Kha'Zix burada. Bak şimdi ne yapacağım? İyi bak, iyi bak.
Beni durdurun.
Aga yavaş ciğerimi söktüm. Şimdi E'miz dediğim gibi üzerine atlıyorsunuz.
Atıldığınız zaman bekleme süresi sıfırlanıyor. Eğer Q isabet etmişse. Ee, şöyle bir taktiği var dostlar bunun. <clears throat> Atıldığınız rakibe, yani Q attığınız rakibe hemen atlamayın E ile.
Ay ışığı.
Mesela Q'nu bakın. Diana hedef bölgeye gönderdiği aynı enerjisi rakipleri bu ver ve üç saniyeliğine işaretle. üç saniye. Şimdi işaretledik.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
bir, iki, üç. üçüncü saniyesinde atlayın. Bu yetenek altı saniye. üç saniyesi buradan geçti mi? Geçti. Kaldı üç saniye. O üç saniye içinde adama bir daha Q atabiliyorsunuz. Adam bunu anlayamayacak işte. Sizin bunu idrak ettiğiniz zaman şu şekilde bakın. Bekliyorum, bekliyorum. Şimdi atlıyorum.
Güneş batmalı.
Sen daha kaşınıyor musun? İtem olarak da e, şu tırpanı alacağım. Tırpanın yanına Nashor, Liandra olabilir aslında ilk vuruşumuz için.
Güneşin ışığına
Pırıltını kullanabiliriz aslında orada da. Niye F attı o adam? Ölecekti çünkü.
bunu yapmam lazım.
Hasar yemiyor diyor. Yemeyelim kardeşim bizim. Bizim W'muz var çünkü.
Ayın da zamanı gelecek.
Tamam, bunu da aldık. Şimdi bir daha bir çıkarım şuradan. <laughs> Bak kardeşim benim lan bak. Q'yu kuleye vururken atın dostlar, bakın saldırı hızı geldi bana. Gördünüz mü?
Geri göremiyorlar.
Yani şurada bir yüz canım daha olsa onu da alırdım. Ee, ayakkabı alsam mı acaba diye düşünüyoruz da. Ayakkabı can çalma var aslında. Hayırlısı biz ilk de bunu alsam olmaz ya. Şimdi bitirek bin üç yüz, sekiz yüz, altı yüz. Ah, bitiremiyoruz daha.
Gözlerinde perde yok.
Gidelim. Video hoşunuza giderse like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Öldü o adam. Ee, ona ölmedi lan. Adam yeminle direndi ha. Bak minyona gitme.
Geceye kucak aç.
Bak bizi pink atıyor köpek herif, görüyor musun bak.
Üçüncü vuruşta Diana'nın fazla vuruyor. Pasifimiz o. W'miz abi kalkan veriyor. O şekilde anlatayım kısa ve öz. Ve yanımıza üç tane top çıkar diyor.
Başka seçeneğim kalmadı.
Toplar rakibe çarpınca hasar veriyorsunuz. Ultimiz de şu alan içindeki rakibe bir ara topluyor. Ne kadar rakip varsa ona göre kalkan kazanıyorsunuz abi. Güzel hasar.
Artık geri dönemem.
İnceden doğru onu be. Yanlış yaptım ya. Minyona çekip kaçacaktım da kaçamadım. Bu arada Q'muz çok güzel. Şu kadar yazacağınız abi. Oynasalar kazanacaklar aslında. Bu kadar yazacağına. Sen adam ölmesini bekledin kardeşim benim. O senin değil. Ee, aslında sekiz gold'umuz var. Şunu satıp bir şey alsak mı, almayalım ya. Dur. Render.
Sözümü dinleyecek.
Bilmiyorlar su vermeyi. Su verme şey abi. Ee, erken oyunda su verdiğiniz zaman A F K varken L P gitmiyor sizden. Kha'Zix geldi yine.
Beni yıl.
Burayı alayım ben artık ya. İlk kulesten. O yüzden aldım. Çok kötü. <laughs> Adama bak, az yazara bak. Daha itemim bitmedi.
Güneş sizi kör etmiş.
Kha'Zix gelse iki ve bir atarım şu an.
Aşk yalan.
Başka?
Malı.
Çok parça parça dalıyorlar ha. Bunu toparlamaları lazım kendileri. Toplu dalsalar aslında bizi kesecekler.
Artık beni dışlamayın.
Beygo. altı kere ölmüş, takımına laf atıyor abi. Bunu yapmayın. Bunu siz yapmayın. Hadi onlar yaptı, siz yapmayın.
Ay ışığıyla.
Ee, parça alsak mı, alamıyoruz. Şunu da alamıyoruz. Aslında şunu bitirsek daha mantıklı bizim için. Sen defol Garen. altı M C yükümüz var. Şimdi onu onlayacağız hemen. Ee, Garen şuraya mı? Şey, Kezix buraya mı gidiyor? Kezix. Gözükmedi. Kezix'in kırmızı mavisi doğacak herhalde.
Söylediklerimin hepsi gerçek.
Onun mavisine pusalım bir. Mefe. Oho. Yürüyeceğim lan ben de oraya.
Bana inanmıyorlar.
Şuraya geleceksin sen. Şuraya şuraya. Ben de. <laughs>
Ayın da zamanı gelecek.
iki ve bir.
Gerçekleri
Bu karakter tek atıyor abi. Oynayan bu karakteri. Yeni bir ay doğacak. Dediği olay bu işte. Doğdu abi yeni bir ayımız.
güneşin ışığına aldanma.
on sekiz mecai yükümüz olmuş. Bu itemi bitiremiyoruz ya. Aslında bunu bitirsek iyi olur. Şöyle bir şey yapalım abi. Biraz daha sınırsız ederim botu. Şuraya yürüyeceğim. Buradan buraya yürüyeceğim direktmen.
Geceye kucak aç.
Baba şimdi cineyi bak, cine cine.
Artık
Allah'ım. Yemin ediyorum böyle bir adam karşıma gelsin ben istemezdim. Yani böyle sürekli beni burada bekleyecek. Kule altı gelip kesecek.
bunu tutmam lazım.
<laughs> <gasps> Bu adamın tek derdi sövmek. Başka bildiği bir şey yok. iki K beklerim ya. Af. Aa beklemeyeceğiz pardon.
Gün
Kule aldı bizimkiler. Mavi alalım. Daha item bitirememiş Sylas. Neden böyle bir şey yaptı acaba ki? Kha'Zix burada Ejder'e gidiyor.
başka seçeneğim kalmadı.
Ulan ne ara kaçtı oraya lan? Adam hızlı gidiyor ha. Kha'Zix'e bak sen. Geç şey almış ya. Şundan almış.
Artık yalan yok.
Kha'Zix kırmızıya gelir mi acaba ki? Bence gelir lan bu adam.
Sözümü dinleyecekler.
Oh. Bu da şu an.
Gözlerimde perde yok.
Hadi Garen. Şimdi Garen Kha'Zix. <laughs>
Ay ışığıyla.
Ben de yine gitsem mi ki? Boş ver yine ya. İtemimiz bitti mi? Ne item alacağız? Şunu alalım. üç K. Aa, para yok ona.
Beni durduramazlar. Söylediklerimin hepsi gerçek.
Güzel. Güzel öldürdüler. Helal olsun. Aslında şu item şu itemi biz bitirelim direktmen ya şunu. Serap'ı. Şunu satalım. Hmm, bunu alıyoruz. bin üç yüz elli. Bitiremiyoruz daha. İtem bitti, oyun başladı. <laughs> Adam Garen'e sıfır vuruyor.
Ayı da zaman.
Bildiğimiz sıfır ha. Bunu alalım da. Şuraya dönelim. Ee, şu itemi bitirelim, üzerine dönelim. Üzerine bir de Rabadon yapıştırdım var ya. Üf. Q E adam öldü.
Güneş artmalı.
Şu an abi, bunu yapıyorsanız oyunda yapmayın. Yani şu an oradan bizdekilerin biri ölse bile shutdown verecek rakibe. Bu rakip için inanılmaz iyi olacak bir durum.
Artık beni dışlamayın.
Q E öyle batıyorum ki Q gitmeden E'ye atabiliyorum. Zaten bitmiş. Döndüreyim ben bir. Kha'Zix vurur bak. Kha'Zix biraz fena değil durumu.
Bana bilmiyorlar.
Ne dedim ben? Ne dedim ben? bin altı yüz gold aldı Jhin şu an. Flash. Ya.
Güneşin ışığına
Ee, mavi alalım. Ben gidelim biz. Niye oraya dolanıyoruz ki? Oğlum yürüsene lan. Oğlum bu karakter bokluk var ha.
artık geri dönme.
Sylas. Temizleyelim, bir yandan bekleyelim. Yeni bir ay doğacak. Ee. Bak totem var burada.
Geceye kucak.
Kha'Zix yok. Kimse yok. Gelmez ki buraya.
Sözümü dinleyecek.
Ne diyorsun lan sen?
Gözlerini
Ne demek saçma aldı düştüm? Bana bu hakarettir ya.
Gerçekleri göremiyorum.
Yakala onu lan. Ağlama. Yarı can küyü. Dostlar kendinize iyi bakın. Videomuz buraya kadardı. İyi veya kötü oynadık ettik. İsteyen arkadaş vardı. Bu da sana gelsin.